Ben Mustafa. Bugün Tuana ile birlikte Among Us oynuyoruz.
Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu videonun başlığı şöyle olsun Mustafa.
Evet. Nasıl?
Among Us taktikleri. Evet arkadaşlar, Among Us taktikleri göstereceğiz cidden.
Evet, çok iyi taktikler var.
Evet, hadi başlayalım.
Mesela
Arkadaşlar ismimizi imposter koyun.
aynen, çünkü böyle bu arada bir taktik de basıyor. İsminizi imposter koyup şeytan boynuzu takıp sonra da kırmızı olursanız çok hızlı, çok iyi, çok fazla imposter olursunuz.
Aynen.
Aynen.
Imposter olmayı seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Tamam, o zaman bunu yap.
Bu arada şeytan boynuzunu şuna getirdim.
<laughs> Arkadaşlar Mustafa ile bir karar aldık.
Bazen krem.
Ve artık
Aa, ben neden buradayım? Boki boki.
dedik ki 10 like'ın üstü.
Ay, bu nasıl harita?
10 like'ın altı kurtarmaz arkadaşlar. 10 like'ın.
Ana değişmiş harita. Baksana lan.
Anam! Çocuk sen ne yaptın?
Ben bilmiyorum, ben ne yaptık biz? Ver bakayım.
Sen...
<laughs>
<laughs> Oha!
Haritanın yeri burnu değişmiş. Nasıl ya? Nasıl?
Çık çık buradan çık. Bizi algılamaz bu. Kapat kapat.
Hayır hayır. Ya çok güzel harita, hiç görmedik. O çok saçma oldu. Her tarafın bir yeri değişmiş.
Arkadaşlar şöyle birinci taktik şu. İstediğiniz imposter koyup şöyle Mustafa'nın dediği gibi yapın. Daha sonra eğer masumsanız ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Görevle bile kazanabilirsiniz. Garanti veriyorum. Görevle de.
Ya burası nasıl burası oluyor?
İşte.
Ya nasıl?
Mustafa yuh yuh.
<laughs>
Beni de ye. Allah Allah. <laughs> Öyle bir şey yapıyor ki.
Biraz hastayım. Ben de vuho diyeceğim. Daha hadi.
Daha bak. <laughs> Bunları sinirlendirecek bir şey yapalım mı?
Evet.
Düğmeye basıp daha sonra voho diyelim.
Hayır, düğmeye basıp vuho dediğinizde direkt adamlar siz olduğunuzu söylüyor.
Evet. Daha sonra kaybediyorlar.
Ben bir şey diyeceğim.
Ömer sen verdin mi? Verdin mi?
Evet, ben Yağız'a verdim.
Kime verdin? Yavuz. Merhabaya vermişler.
Merhaba, evet merhaba. Uzaya gittim. Master benim diye impostermış.
Imposter.
Bu arada çok da değişik bir yerdi değil mi?
Evet. Bu sefer polis oynayalım.
Her şey birbirine...
Polis modunu.
Hayır, hayır bu her taraf birbirine girmişi çok sevdim ben.
Hadi.
Oha, 36 mı 36 mı? Yuh.
Hile.
36 mı? Yuh.
Oha. Dur Mustafa ben oynayacağım. Yani bir sürü imposter. Evet şimdi benim sıram.
36 nasıl oluyor?
Ben de anlamadım. Çünkü görevlerim
Bir dakika, oyuna güncelleme geldi galiba.
galiba.
Evet. Galiba.
Hile gelmiş. Ya ben nereye gideceğim?
İşte olabilir.
Elektrik nerede ki? Ben bilmiyorum hiç elektrik nerede.
Bu arada artık Among Us'a 36 kişi girebiliyormuş.
Bunu da yeni öğrenen ben. <laughs>
Hayır lan, ilk önce ben öğrendim.
Ah, tamam.
Ve burası
Dur şimdi burada görevim var mı benim? Var.
Çok saçma sapan bir dünya bu arada.
Ha şu. Ya ben bunlar elektrikte öldür. Arkadaşlar impostersanız eğer elektrikte öldürün. Daha sonra elektrikte öldürdüm. Ben burada hani silmemeleri için vent'e giriyorsun. Daha sonra git şeye git. Nereye? Medbay'a git.
Medbay, evet.
Evet, hastane odası diyorum ben oraya. Ya bunlar niye ilerlemiyor?
Anne ya, biraz daha. <laughs> Bunu gösterdim mi? 2 dakika oldu. Anne hayır, 3 dakika olmuş ama. Yaz beni takip ediyor. Hayır. Ya hayır, takip ediyor. Ya hayır, Yaz beni takip. Aa! Hayır. Hayır. Yaz. Yaz. Arkadaşlar yine çekeceğiz. Adır Orange follow me.
Ora gel, ora gel. Tamam.
Follow
Durduracağız. Follow ne ya?
Follow takip ediyor beni. Orange follow me. Really. Really. Bir de adam biri söylemiş.
Burada 5 dakika doldururum, ben bekliyoruz.